Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün sizlere şu kiraz begonyamın saksısını değiştireceğim. Toprağını değil. Çünkü değiştirmezsem ölecek. Çünkü yapraklar artık kurumaya başlamış susadığı için. Suladıktan sonra düzelecek. Onları ye ve story atarım birkaç saat sonra. Şimdi bu saksıyı dikeceğim. Yoğurt kovası 3 kiloluk yoğurt kovasına dikeceğim. Ve dikimini de size göstermek istiyorum. Çünkü çok hata yaptım. O yüzden yani. Bakımı var ama bu kiraz begonyalarla ilgili tek bakım yok. Kiraz begonyası ile ilgili açık bakımından bahsedeyim. Güneşi yarı gölgeli yerlerde yaşamayı çok seviyor. Aşırı güneşte bu yaprakları yanıyor. Kocaman oluyor böyle 3-4 metreyi bulan cinslerden. Bilmiyorum yani küçük var mı ya da büyük de şey küçük ne diyorlardı ona? Bodur mu diyorlardı? Ha, bodur cinsi var mı bilmiyorum bu cinslerde. Şeker begonya var. O çok aşırı yükseğe gitmiyor. Hatta onun da videosu var kanalımda. Suyu, toprak seçiminden bahsedeyim. İstediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz. Bahçe toprağı, orman toprağı. Bu da orman toprağı zaten. Ama hazır toprakta da yetişebiliyor ama hazır toprağın içine ya bahçe toprağı ya da inşaat kumu ekleyebilirsiniz ki sıcak olsun. Tutma ihtimalleri çok büyük oluyor. Bahar aylarında çok güzel çiçekler açıyor. Bunun böyle olmadığını bakın çünkü sulamayı unuttuğum için toprağı şu anda kupkuru. Şimdi başlayalım. Saksı da çok aşırı büyük saksı değil. 3 litrelik bir saksı bu. 3 kilo yani. Yoğurt kovasına dikeceğim ben. Her istediğiniz şeyi de saksıda yetiştirebilirsiniz. Benim saksılarım da var ama boşaltmam gerekiyor. Şimdi uğraşmayayım diye. Bakın. Hiç toprağını şöyle birazcık kupkuru olmuş artık. Ölecek yoksa. Kaç ay oldu? 4-5 ay oldu ben bunu alalı. Hatta uygunu aldıydım. 25 liraya mı öyle bir şey aldıydım bunu. Öbür türlü çok pahalı. Şöyle koydum. Of, en güzeli de böyle oldu. Şu şeyine bakayım. Evet, güzel çekiyor. Hemen sulayacağım çünkü ölecek yoksa. Benim kiraz begonyam vardı ama bunu da uygun gördüm. Dedim ki hani tek başına dikeyim. Yanmış hayvan gübresi de ekleyebilirsiniz. O da çok iyi, güzel vitamindir.
Bahar aylarında mesela toprak değişimi yapacaksınız. Yanmış hayvan gübresi ekleyebilirsiniz ki rahat rahat hani vitaminini alsın. Ya da orman toprağını dikebilirsiniz. O da vitaminlidir. Ormandan topluyoruz çünkü onu. Ben ormandan topluyorum. Artık şu yaprağı bile ölmüş. Yani şurada bir yaprağı vardı. Hatta bir yaprak da düştü. Artık diyor ki beni sula yoksa diyor öleceğim gideceğim. Hemen toprak değişimini yapalım. Sonra da sulayalım. Hatta toprak değişimi de bitti. Hemen buraları toparlayıp sulamaya geçelim. Geldim. Şimdi bir suyunu verelim. Bol su. Süzek toprağım zaten hemen suyu çekiyor. Hemen çekti. Böyle olmasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Suyu üstünde tutuyorsa, bazen toprakları yaptığımız zaman suyu üstünde tutuyor, yavaş yavaş çekiyor. Sonra ikinci suladığımızda toprak düzeliyor. Hani direkt suyu döktüğünüzde nasıl söyleyeyim size, direkt altına veriyor. Öyle de olabiliyor ama bazen bir toprak hazırlıyorum ben. Su üstünde kalıyor. Bırakıyorum öyle ki hani suyunu çeksin. Hala su var. Toprağını döküyorum. Hemen gidip bir orman toprağına dikiyorum, bırakıyorum. Hemen şunun içinde de birazcık suda kalacak. Tabağında azıcık suda bırakacağım. Azıcık suyunu çeksin ki düzelsin. Çok güzel aslında ya. Ben begonyalara bakamıyordum ama şimdi öğrendim bakımını. Toprağını bozmadan diktim. Onu da bir pazarcı abiden öğrenmiştim. Dedim ki ben begonyalara bakamıyorum. Yapraklarını döküyor. Nasıl dikiyorsun dedi. Dedim ki toprağını bozuyorum. Hayatta ve hayatta dedi toprağını bozmadan dikeceksin dedi. Bozmadan diktim böyle. iki tane böyle begonyam var. Biri büyük, biri böyle kiraz begonya. İkisi çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Çiçek açtı bu yaz. Üstünden çiçek eksik olmadı. Koca saksıda. Hatta videosu da var yani. Bu da böyle yazın buralarının her tarafından böyle saplar, yapraklar, dallar verecek. Büyüyecek inşallah. Dona bırakmamanız gerekiyor. Dona bırakırsanız bu çiçeği unutun. Yaprakları kuruyor, dalları kuruyor ama toprak üzerinden budarsanız öyle bir şey olduğu zaman don tutarsa da üstüne de bir naylon örtün ki kökünü iyicene dondurmayalım.
Baharda da böyle fiskinler atar. Yapraklar, dallar, budaklar atar. Öyle büyür gider. Suyunu söyledim. Toprağını söyledim. Saksıyı söyledik. Saksı değişimini yaptım en doğrusu. Kışın bile olsa istediğiniz her zaman saksı değişimini yapabilirsiniz ama bunu ben unuttum. O yüzden bu hale geldi. Bir aydır bile sulanmıyor neredeyse. Hatta dedim ki bozuldu, kesin bozulur bu diye değiştireyim dedim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.